İyi bir top atıldı içeriye doğru. Emirhan o topu karşıladı. Ali Efe vücuduyla aldı topu. Hayır, herhangi bir... Evet, bütün bu pozisyonlarda gerçekten hakem hiç affetmedi sevgili Onur, ama yani burada bir vücut koyma vardı diyebilir miyiz? Yani faali gerektirecek bir durum var mıydı?
İyi göremedim ben yani de hakem
Ya vücudunu koydu, ellerini kullanmadı ki futbolda vücudunu koyabildiğin bir oyun. Yani elleri kullanmadığını gördük. Tabii bugün bilmiyorum biz de yorulduk mu? 2 saatlik bir yayından sonra üzerine yaptığımız bir yayın bu. Çok tehlikeli bir nokta olabilir. Biraz önceki vuruşu gördük çünkü. Yine aynı oyuncu vuruyor. 5 numaralı oyuncu. Umarım bizim adımıza iyi bir vuruş yaptığı bir pozisyon olur sevgili Onur. Hani tersten bir söylemek gerekirse. Baraj kalabalıklaştı. Emin dikkatli. Atış kullanılacak. Evet, üstten avuta giden biraz önceki temennimizi de yerine getiren bir vuruş oldu açıkçası. Tehlikeli olacak bir bölgeydi. Şimdi başladık oyuna hızlıca Enes'le. Emirhan. Ayberk. Araya giriyor Ataşehirli oyuncular ve top taça kadar gitmiş oldu. Evet, artık hani golü istediğimiz dakikalar, bizim adımıza golü bulmamız gereken dakikalar diyebilir miyiz sevgili Onur? Ali Efe'den önce bir müdahale ve hemen kornere kadar gidiyor. Şimdi bir korner atışı daha gelecek. Uzun oyuncularımız var korner atışlarında etkili olabilen.
duran topları biraz daha doğru yerlere atabilseydik aslında çözülmüş olurdu.
Atabilseydik. Rakip oyuncu kulübesine bir uyarı için gitti yan hakem ama sanırım hocayı uyarıyor. Biraz önceki yorumuna katılıyorum. Yani hani daha etkili noktalara gelse güzel sonuçlar alabileceğimiz pozisyonlar olacak duran toplarda. Bunları yapabilen bir takımız iyi yere geldi işte ama orada bir müdahale var. Top henüz çıkmış değil. Bir mücadele var. Kaleci geldi ve aldı. Çıktı ve aldı. Ali Efe geldi, o topu aldı. Ali Efe geçemedi. Girdi araya Ayberk. Ayberk geç kaldı ama topu da ortada Arda'ya kazandırdı mı? Arda bastı, aldı o topu. Arda iki kişinin önünden çıktı Arda. Nefis çıktı o bölgede. Berat'a geldi top. Berat arkaya attı. Sekecek mi o top? Berke göğüsledi o topu ama Top oyun alanının içerisinde yine Ataşehirli oyuncular, evet yani ceza sahası alanında da çok düştüler ve yerde kaldılar diyebiliriz bu dakikaya kadar. Bir oyuncu daha tekrar yatıyor şu anda, oyun durdu. Evet, şimdi Berke sağ tarafa geliyor ve Ali Efe sol tarafa geçiyor. Belki bu değişiklik iki kanadı da daha çok hareketlendirebilir. Göreceğiz bakalım gelişen dakikalarda neler olacak.
Anıl kalabalık arasında zorlanıyor bugün.
Biraz zorlanıyor bugün.
Rakip iyi sıkıyor yani geride.
Rakip yani evet ve fizikli oyuncuları da var. Onları da iyi kullanıyorlar bugün. Ama her an bu kilidi açabiliriz de. Yani bakalım sağ sol değişikliği de ne kadar etkileyecek takımımızı. Berat, Yiğit paslaştılar. Geldi Enes'e bu top. Solda Ali Efe çok boştu aslında. Ömer'e kadar geldi burada. Ömer önünde boş Ali Efe'yi gördü. Evet. Ali Efe şimdi aldı o topu, içeriye girecek mi? Ali Efe çalımını attı. Ali Efe döndü verdi Yiğit'e. Yiğit o topu aldı. Kazandırdı Enes'e. Enes'ten Ayberk'e. Berat'a gelecek bu top, kafayla girdi içeriye. Berke müdahale etti. Döndü o top. Defans uzaklaştırdı. İçeriye atılan bir top var. Anıl arkaya aşırttı. Berke koşuyor ama biraz tabii hızlı oldu bu top. Evet, Berat'ta kaldı bu top şimdi. Berat, Berat, Berat. Araya nefis bir top. Berke kaleciyle karşı karşıya vurdu. Offside kararı geldi. Biz görmedik ama bir offside kararı geldi yine. Etkili bir pozisyondu. İyi de vurdu. Kaleciden döndüydü o top ama öncesinde bir offside kararı geldi. İyi bir top atıldı gördük. Tabii hakem o pozisyonu bizlerden daha iyi görüyor. Bir pozisyondan daha sonuç alamamış olduk. Karşıladı bu topu. Ömer ileriye doğru oynayacak şimdi. Ömer. Ömer'den Arda'ya gelen bir top oldu. Ali Efe aldı o topu. Ali Efe döndü sağ tarafa. Berat'a kadar geldi bu top. Berat.
Berat'ın üzerinden Ayberk'e geldi o top. Ayberk'ten Anıl'dan nefis bir top geldi Berat'a sağda. Berat o alanda ileriye atılan bir top ama çok hızlı bir toptu. O topu alması mümkün değil. Mücadelesini devam ettirdi gerçi Arda ama o topu tabii çok hızlı bir toptu. Alması da zor bir toptu. Rakibin dediğin gibi sevgili Onur, o defansif anlayışı bizi durdurmayı başardı bu dakikalara kadar. Gerçekten o bölgede Anıl'la çok sıkıştık, zorlandık ama
Yani sahayı daha geniş kullanabilirsek açılırlar.
Berke'nin bir müdahalesi vardı. Aldı Berke önüne topu. Berke çevirdi topu Berat'a. Berat tekrar Berke'yi görebilirdi ama o içeri de tersi Ali Efe'yi gördü. Ali Efe alabilecek mi? Çok hızlı gidiyor ama alamadı sanırım. Gördüğümüz kadarıyla Berat sağda Berke'yi çizgide tekrar görebilirdi aslında bu noktada. Oradan ilerleyebilirdi diye gördük ama o sol tarafta Ali Efe'yi gördü. Uzun bir pas atmayı denedi.
Olasılıklar sonsuz.
Evet, tabii oyun içerisinde biz buradan yukarıdan kuş bakışı bakıp görüyoruz. O içeride görüyor. Şimdi Ömer karşıladı bu topu. Ali Efe'de kaldı. Ali Efe önüne aldı. Ali Efe iyi de bir pas attı. Anıl'a Anıl. Anıl çıkarttı Arda'ya, Arda'dan Ali Efe'ye. Ali Efe güzel geçti. Yine bir offside kararı. Evet, yani ilginç bir maç oluyor. <laughs> Kararlar açısından da bizleri şaşırtan bir maç oluyor açıkçası.
Yani ilk yarı gol bulmamız lazım bence.
Bulmamız lazım. İkinci yarı bu biraz daha bizi zorlayacaktır bu durum ve gerçekten de top orada kaldı ama Berke'ye gelecek mi? Berke kafayla o topu açırdı içeriye. Terste kaldı. Şimdi kaleciye kadar gitti bu top. Çok uzun bir top ama gerçekten Ataşehir'li oyuncularda kaldı ama Berat hızlı yetişti geldi orada. Müdahalesini de yapacaktır. Aldı zaten Berat. Offside kararı şimdi geldi. Şimdi offside kararı geldi. Evet, şimdi offside kararı geldi. Hızlı kullandı Berat. Hızlı, Berke'nin önünde bir boş alan var. Berke topu alacak mı? Berke topu durdurdu. Şimdi baktı. Araya girecek mi? Hayır. Berke çıkarttı. Anıl'a. Anıl. Tekrar Berke'yi görmedi. Döndü Arda'ya. Arda nefis aldı önüne. Atacak mı sola? Hayır. Döndü. Gecikti biraz bu atak için diyebiliriz Selimiye Spor. Attı ama araya girdi. Evet, Ataşehir bu müdahaleleri iyi yaptı bu dakikaya kadar. İzin vermedi. Aldığında tekrardan bu müdahalelerde başarılı diyebiliriz Ataşehir.
İçeriye atılan bir top Arda'ya geldi. Arda aşırdı içeriye ama Emirhan önüne aldı mı? Emirhan bastı topu önce önüne aldı. Şimdi Emirhan önünde 3 kişi var. Emirhan. Emirhan hala gidiyor ama son anda bir ayak geldi. Arda. Arda 3. Orada gerçekten iyi çıktı. İyi de bir yere attı topu diyebiliriz. İçeri geldi mi orta? Ah, Berke miydi o sol ayağıyla? Evet. Vuruş denedi ama olmadı. Etkili vuramadı diyelim daha doğrusu. Ters ayağı çünkü. Evet, önünde oldu hakemin ve bir karar var burada. Hemen o atışı kullanıyor. Berke hızlıca kullandı. Berke aldı önüne topu. Berke içeriye attı Yiğit'e bu topu. Yiğit ortayı yapar mı? Yaptı, arkada vuracak mı? Alef iki kişi birden sekti. Gerçekten kalecinin müdahalesi yerinde, içeri penaltı. Bu sefer vermesi mi? Hayır, devam dedi. Oyun devam ederken çıktığını mı söylüyor? Eline çarptığını söylüyor. İlginç anlar yaşıyoruz. İlginç anlar yaşıyoruz bu noktada.
Penaltıyı vermedi. Oyuncu yere düşünce eline çarptı, o eli verdi.
Düşünce eline çarptı biliyorum ve eli verdi. Evet, sevgili Onur pozisyonu anlattı biraz sizlere ama yani bugün penaltı <laughs> vermeyecek mi ya da biz mi çok hisli davranıyoruz bilemedim ama <laughs> bunları, pozisyonları daha sonra seyrederken, incelerken de anlayacağız daha çok ama biraz bize uzak olan bir bölgeydi.
Hakem vermeyecek galiba bugün bir şey. Vermeyecek. Direkt hisli davranıyoruz <laughs> bence.
Bu arada gerçekten dakikalar erimiş gitmiş. 32. dakikaya kadar gelmişiz. İlk yarı bitecek. Her an yani bir gol atmamız gerekiyor dediğin dakikalar bence de bir oyuncu değişikliği mi işareti geldi? Evet, bir oyuncu değişikliği işareti var. Ataşehir Doğuş bitime yakın bir süre kala ilk yarı iki değişiklikten birini yapıyor. Bakalım nasıl olacak tabii bu. Yani oyunu oynamaya çalıştığımız bir durum var ama rakibin de iyi defansı var diyebiliriz değil mi sevgili Onur? Yani şu ana kadar etkili oldular.
Ya hem öyle hem de tabii taktik varyasyonlar ileride önemli yani. Adam eksiltmek lazım oralarda.
Evet. Bu arada sekti bu top. Her an riskli olabilir ki önünü aldı. Tehlikeli alanlar burada. Evet, müdahale etmemiz lazım. Evet, aferin. Aferin Enes. Enes aldı bu topu. Kazandırdı Ömer'e. Önünde boş bir alan. Ali Efe bekledi Ömer'in gitmesi için. Ömer alanı açtı. Terste Berke'yi de görebilir mi? Hayır. Geldi ve taça kadar gitti bu top. İçeriye girdi Ali Efe. Ali Efe girebilecek mi? Hayır. Kalede kaldı. Dışarı taça kadar gitti bu top. Şimdi içeride kullanıldı. Arda topu kurtardı Emirhan'a karşı. Emirhan'ın önünde boş bir alan var. Emirhan kullanmadı o alanı. Ayberk'i tercih etti. Berat çekti kendini çizgi tarafında, sağda Berat. Orada Yiğit geldi, o topu alacak mı? Yiğit kaptan. Kaptan iki kişi var önünde. Döndü bastı. Kaptan geçebilecek bir kaptan ortasını yaptı. Kaleciden sekti bu top. Devamında Berke geldi, müdahale edemedi. İçeri terse giden bir top. Ali Efe kale önünde, Ali Efe, Ali Efe, Ali Efe geç kaldı ama vurdu, kaleci de kaldı Ali Efe. Biraz geç kaldı bu pozisyonda ya da vuruş pozisyonunu alamadı diyebiliriz. Etkili olmayı yani olabileceğimiz bir pozisyonda aslında uzun bir top geldi yine. Yani rakibin çok bizi zorladığı bir durum yok ileride diyebiliriz ama sevgili Onur, defansta da gerçekten iyi müdahaleler var bu dakikaya kadar. İyi bir top Anıl ayağının altından kaçırdı. Orada geldi hemen uzaklaştırdı Ataşehirli oyuncular. Evet. Yani hani rakibin de çok duran top haricinde bir pozisyonu yok. Baktığımız zaman etkili bir pozisyonu. Çünkü çok daha ağırlıklı bir savunma yapıyor şu anda.
Kapan çık takımı.
Evet. Şu anda kapanmış gibi gözüküyor.
Kapan çık takımı, evet.
<laughs> Evet. Kapan ve çık taktiğini uyguluyor dediğim gibi. Bakalım bu kapan ve çık taktiğinin içerisinde biz bir gol bulabileceğiz. Orta geldi ve işte o gol geldi mi? Hayır! İnanılmaz bir gol kaçıyor. Berke'ydi sanırım o. Kafayı da vurdu ama kaleci de inanılmaz çıkarttı diyebilir miyiz sevgili Onur? Ya da üzerine mi gitti ama vurdu, kalındı.
Şöyle Berke kafayı vurdu. Top havalandı. Tekrar vuracakken kaleci kalkıp tekrar aldı.
Kalkıp tekrar aldı. Çok ilginç bir pozisyon oldu. Uzak kaldı bize ama müthiş bir pozisyondu. Berke'nin kafayı vurduğunu gördük.
Hakem neyin peşinde?
Ben anlamadım sevgili Onur. O yüzden hiç yorumlamak istemiyorum bu dakikalarda bu oyunu ama muhtemelen kalecide bir sakatlık sizinledi ya da vuruşunda bir sıkıntım var bilmiyorum. Tele de çarpmış olabilir.
Ha, tele çarptı galiba.
Yani ben görmedim ama yani gerçekten bugün hakemler ya çok dikkatliler, ayrıntıları hiç kaçırmıyorlar. Bu arada değişiklik de biraz işe yaramış gibi gözüküyor. Etkili oldu. Berke'nin önüne gelir mi? Berke hızlı girdi içeriye. Berke kaleyi de vurdu. Gol oluyor mu o top? Çık, hayır, geçti. İnanılmaz bir pozisyon daha kaçıyor. Geldi döndü, kaleci de aldı. İnanılmaz. İnanılmaz bir pozisyon kaçtı diyebiliriz. Berke vurdu. Kaleciyi de geçti. Top kaleye giderken çıkarttılar diye görüyoruz buradan. Dönen topta vuruş vardı Ali Efe'den. Ama iki değişiklik, sağlı sollu kanattaki yapılan değişiklik sanırım biraz etkili oldu sevgili Onur. Daha hareketlendi gibi geldi burada oyun ama kaçan iki tane gol var. Bir kafa vuruşu var. Bir tane de şu anda vuruş var. Bu goller kaçtı Selimiye Spor adına. Umarım ilerleyen dakikalarda bu golleri aramayız sevgili Onur.
Umarım.
Bir değişiklik daha yapıyor Ataşehir. İkinci değişikliğini.
İlk yarıda iki değişikliği tamamlamak amacıyla sanıyorum.
Evet ama devre arasında yapılan değişiklikler de ilk devreden sayılıyor. Yani onda bir sorun yok. Yani ilk yarı bittikten sonra da devre arasında yapılan değişiklikler de geçerli sayılıyor. Bunu da kullanabilir Ataşehir oyuncular ama bu arada Ataşehirli oyuncu da oyuna giriyor ama yani maşallahı var diyebilir miyiz sevgili Onur?
İri bir insan.
14 numaralı oyuncuya bir maşallah diyebiliriz herhalde.
Maşallah.
Buradan gördüğümüz kadarıyla. Evet, şimdi o top atıldı Anıl'a. Anıl geldi ama orada kimse yok. Arkaya da güzel bir top geldi aslında, tehlikeli ama iyi bir stop olmadı Ataşehirli oyuncu adına.
Evet. İki şanssız pozisyonumuz vardı bu dakikaya kadar. Berke'nin bir kafası bir de şutu var. O etkili bir oyun sergiliyoruz. İleri uçtu ama kapanan bir takıma da henüz golü bulmuş değiliz. Araya atılan bir top. Ali Efe o topu aldı. Ali Efe indirdi. Nefis geçti Ali Efe ama ikinci hareketi biraz daha kötüydü diyebiliriz. İlkinde gerçekten çok etkili geçti. Ömer kazandırdı yine Ali Efe'ye. Ali Efe, Ali Efe aldı. Ali Efe, Ali Efe sol ayağından verdi. Arda, Arda attı içeriye. Berke'nin olduğu pozisyon, kaleci çıktı ve aldı. Kaleci gerçekten evet, sezgileri iyi bir kaleci, refleksleri iyi bir kaleci olarak izledik bu dakikaya kadar ama geldi aldı Berat.
Kalecileri iyi Ahmet.
Temiz bir pozisyondu bu da. Şimdi Berat Berke'ye gönderdi bu topu. Berke çizgide o topu alacak. Orta yapar mı Berke? Baktı, ortayı da yaptı. Güzel de bir noktada geldi. Arda vur artık Arda.
Hadi hadi Arda.
Çok geç kaldı Arda.
Ama Arda.
Vurdu ve gol mü? Hayır, kaçtı mı? Bu da kaçtı. Bu da kaçtı. Gerçekten, gerçekten bu da kaçtı. Berke geçti bu sefer ama olmadı. Geldi, alamadı tekrar o bölgede. Yiğit geldi. Şimdi Ayberk karşılarken elleri kullandığını söylüyor. Bir kart mı gelecek? Evet, evet. Yani sevgili Onur gerçekten yani hakem bugün ya bütün kuralları net uygulayacağım diye çıktı ya da bize mi öyle geliyor? Hani burada çok da hani sarı kartlık bir pozisyon yoktu.
Hakem geçen maç bence sıkılmış.
O hakem değil ama gördüğüm kadarıyla evet.
Değil mi?
Yani o yan hakem olabilir. Yan hakem gördüğün gibi orta hakemdi. Sanki ben öyle hatırlıyorum. Genç bir arkadaştı. Bu biraz daha kilolu ve tombul bir arkadaşımız. <laughs> O yüzden sanırım o yan hakemdi bir önceki maçta. Çünkü onlar arada öyle değişebiliyorlar. Ve şimdi bu atışı kullanacak. Gerçekten Ataşehir ama inanılmaz gollerde kaçtı. Arda biraz önce gerçekten daha hızlı davranabilseydi, Berke'nin yapmış olduğu ortada belki de girişine vurabilseydi, değil mi sevgili Onur? Bir gol işten bile değildi. Golü anlatmak için çok ısrar ettik burada. Gol dedik ama ittirmeye çalıştık buradan topu diyebiliriz, değil mi sevgili Onur?
Kafa attık.
Evet, buradan kafayı belki de, ama etkili de bir orta var mı? Geldi, Enes çıkarttı o topu. Aldı Arda. Arda bıraktı Ali Efe'ye. İyi bir top geldi Ömer'e. Ömer'den şimdi Arda'ya. Arda sağda, Berke de boş. Arda atar mı oraya? Attı Berat'a. Berat. Berat önünde boş bir alan var. Berat. Berat. Ters bir top attı Berat. Çok basit bir top oldu bu. Basit bir top kaybı oldu. İlk yarıda her an bitebilir bu arada. Gerçekten 2 veya 3 gol kaçırdık net diyebiliriz. Verilmeyen bize göre bir de penaltımız net söz konusu. Ama bakacağız tabii bunlara.
Atış kullanılıyor. Ataşehirli oyuncular tarafından kullanılacak bu atış. Heyecanlı da bir maç oldu aslında sevgili Onur, değil mi? Yani evet, bizde evet Selimiye kullanıyor bu topu.
Güzel oldu.
Selimiye, Berat kullanacak atışı ortada gördü Emirhan'ı. Emirhan sola verdi bu topu Ömer'e. Ömer çok boş bir olan önünde. Ömer Ali Efe'yi görecek mi? Gördü. Ali Efe'ye de hızlı bir top ama Ali Efe de hızlıdır. Alır mı bu topu? Çok hızlı. Çok hızlı aldı mı? Aldı mı? Korner. Evet, korner kazandık. Bir korner atışı gelecek o noktada. Berat mı gidiyor? Evet, Berat kullanmaya gidiyor. Hadi bakalım sevgili Onur. Gol olsun diyelim.
İçeri öyle girelim değil mi?
Golle girelim içeriye diyelim. Bakalım Berat'ın ortasına ne yapacağız ama gerçekten etkili bir orta olabilir. Kaleci de başarılıydı bugün aynı derecede. Rakip kaleciyi de tebrik etmek lazım gerçekten.
Kaleci takımın en iyisi.
Orta geliyor ön direkte. İşte dokundu ve gol. Hayır, o ne kaçtı? Arka direkte. Arka direkte. Anıl mıydı o bilmiyorum ama inanılmaz bir pozisyon kaçtı.
Anıl.
Ben iki elimi başıma götürdüm ve koydum yani bu pozisyonda. Yine kaleci sakatlandı.
Kaleci sakatlandı.
Maşallah dediğimiz <laughs> sıkıntı yaşıyor gibi sanki sevgili Onur. Ama rakip takım adına kaleciyi tebrik edebiliriz bu dakikaya kadar. Şu anda kaçan bu golleri ilerleyen dakikalarda aramayız diye düşünüyorum inşallah. İzleyicilerimiz de var sevgili Onur bu arada. 8 izleyicimiz de bizi ısrarla izliyorlar bugün sanırım. 8 ve 10 arasında gidip geliyoruz. Ama onlar da evet
Like'larımız 4. 4 kişi like atmamış.
demek ki beğenmemişler. Herkes beğenmeyebilir sevgili Onur ama evet, biz gerçekten yani heyecanlandıran dakikalar oldu.
O zaman dislike atsınlar. Aşağıya doğru olan parmak.
Gol olsun çok istedik buradan. Sesimizle değil mi?
Sevgili Ahmet, sanki hissediyorum Van'dan izleyicimiz var.
Van'dan.
Evet.
Gerçekten mi? Ben hissedemiyorum ama Van, evet, sevgili yöneticimiz de geldi.
Ben Van'dan.
Bozkurt da geldi aramıza bizle birlikte. Evet, senin yorumların var mı maçla ilgili? Kaçan goller var sevgili Bozkurt.
Vallahi tek kale maç oluyor.
Evet.
Rakip kaleciyle bizim aramıza geçen bir maç.
Bizde bir maç diyorsun ama
Güzel bir tespit.
İnşallah ikinci yarı alacağız.
golü de bulmamız lazım. Çok enteresan goller kaçırdık bugün ama kaleci de başarılıydı. Biz de söyledik aynı şeyleri ama bakalım gol ne zaman gelecek ya da gelebilecek mi? Kullanıldı atış. Yiğit karşılıyor. Berat o topu alacak. Berat hızlıca, ah Berat. Berat ayağından kaçırdı bu topu.
Beratti.
Evet. İkinci yarı biraz daha yoğun geçebilir sevgili Onur, belki daha sıkı bir...
Önümüzde olacak en azından.
Evet, en azından daha iyi anlatabileceğiz pozisyonları.
Bu arada 4 numaralı oyuncuya bir kere daha baktım. 14 numara gerçekten maşallah iri yarı bir oyuncusu Doğuş'un. Arda aldı. Arda nefis topu attı arkaya. Hadi Ali Efe diyoruz.
Hadi be.
Hadi Ali Efe, hadi Ali Efe, hadi Ali Efe. Ali Efe gidiyor ama Ali Efe çarpıştılar mı? Ah. Yine kaçtı bu pozisyon. Yine kaçtı bu pozisyon. İyi bir toptu. Ali Efe de iyi gitti aslında ama sonuç gelmedi bu pozisyondan da. Gerçekten kaçan bir pozisyon daha Selimiye adına geldi. Karşıladık orada. Yiğit alacak mı? Hayır, döndü. Ataşehirli oyuncular alamadılar. Şimdi karşıladık. İşte sıyrıldı 14 numaralı vurdu ama Emin'de kaldı. Evet, Ender gelişen ataklardan biriydi. Yani çok rahat bir toptu.
Ender gelişen Osasuna atakları gibi.
Ataklarında gibiydi, evet. Yani etkisiz bir vuruştu ama işte futbol belli de olmuyor bunlar. O yüzden de biz biraz heyecanlanıyoruz her topla. İçeriye nefis bir toptu ama Ömer alamadan Anıl pardon, Ömer'miş, evet, özür dilerim. Ömer alamadan taça kadar gitti bu top. Taç atışı kullanılacak. Bak bir beğeni ve bir izleyici daha gelmiş sevgili Onur. 9 kişi olmuş.
Evet. Evet. Van'daki izleyicimiz bu arada bize bir mesaj atabilirse.
Van'daki izleyicimizin eğer şu anda düğüne gitmediyse, daha henüz düğüne katılmadıysa dediğin gibi belki bizleri oradan izliyor olabilir.
Van Gölü canavarı yemediyse.
Ama izliyorsa da mesaj yazabiliyor zaten. İzliyorum diye yazabiliyor. Bu arada orta geldi.
<laughs> Hadi gol.
Hadi gol geldi mi diyorum. Vurdu, bir kafa atışı var. Döndü mü o top? Bir korner geldi orada. Evet. Korner geldi.
Hocam bu arada 45 dakikayı geçti maç yani. Maç normalde 40 dakika.
Ama o zaman duran yani yerde 3-5 kere yattılar.
Ama uzatma göstermedi hakem sanki.
40 dakika. Gösterdim, ben de görmedim ama muhtemelen kolundaki saate göre.
Gösterdi galiba. 3 galiba gösterdi galiba.
Gösterdi mi?
Şu an 44. dakikadayız evet ama uzatmaların içinde de uzatmalar. Bu son pozisyon ve hadi gol olsun diyelim. Buradan artık golü çağırmaya çalışıyoruz. Bu pozisyon gol olsun diyelim. Selimiye'miz içeri galip girsin diye bir orta kaçtı mı?
Çok güzel orta.
Yine kaçtı. Yine kaçtı. Bu sefer Yiğit mi yükseldi o noktada? Evet. Yine kaçtı. Bir taç atışı mı kullanacağız oradan?
Son atak.
Artık son ataklar diyebiliriz bunlar.
Sonun sonu.
İçeriye galip gitmeyi çok istiyoruz buradan. Bakalım nasıl olacak ama geldi ve bir taç atışı daha geldi. Yok. Evet, taç atışı daha geldi. Korner. Evet, bu son korner olabilir belki de, evet.
Allah Allah Allah.
Yine bir korner, evet, gol gelmedikçe bize stres geldi. Öyle bir stres geldi sevgili Onur, sana da bana da sanırım.
Yok yani gol gelecek bir şekilde çünkü eşyanın tabiatına ters bu durum yani.
Bilmiyorum. <laughs> Bakalım. Bakalım.
Galatasaray Fener maçı vardır. Johnson atmıştı. Hatırlar mısın abi?
Aman aman hatırlatmayalım. Aman hatırlatmayalım bu maçları. İçeri iyi bir orta. Kaleci yine çıktı. Bu topa da müdahale etti. Ama bir orta daha gelecek orada. Geçti mi orada Ömer? İyi orta gelir mi?
Gol.
Artık gelsin bu gol.
Gol.
Anıl vur artık ve gol geliyor.
Gol be!
Ve gol geliyor. Ve gol geliyor. Anıl'la geliyor bu gol. Sağda arkaya gelen bir top vardı.
Devreyi de bitirdi.
Anıl'ın önüne geldi ve devreyi de bitirdi. İşte çağırdık golü.
İyi. Tam istediğimiz gibi oldu.
Çağırdık golü sevgili Bozkurt. Senin de gelmen, evet.
Evet.
Dinler misin?
Evet.
Pozisyondan önce ne demişim?
Evet. Evet. Gol gelir dedin.
Aynen, evet. Son pozisyon gol gelir.
Çağırdık son pozisyon ve gerçekten de bravo çocuklar. Galip olarak yani uğraştılar uğraştılar ve golü attılar ve soyunma odasına 1-0 galibiyetle.